Kameram bir süre kapalı kalacak. Belli bir süre savaş akmaya devam etsin. Oy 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 oy. Ben o ara çorbamı falan gömeyim. Arkadaşlar Yunan ayvayı yedi. Yani Yunan ayvayı yedi. Sadece adalarda yaşamaya devam eder büyük ihtimalle. Biz Rodos'ta diğer gemi kısmını aldığımızdan dolayı bize çıkarma gelmeyecek. Aşağıyı tutmaya da adam yollayacağım. Mutlaka Afrika'yı tutmaya. Durum şu an bizim için o kadar kötü değil. Yani aha vurmaya başladılar abi. Vurmaya başladılar. Lan sur var orada, sur sur. Level 5 sur var orada. Olayın ciddiyetini kavra. Arkadaşlar olayın ciddiyetini kavramaya başlıyorum yavaş yavaş. Sanırım bu bizim şey değil mi? Bu bizim ilk hat. Evet abi, bu bizim ilk hat. Buraya İstanbul diyeceğim. Şu ikinci hatta Sovyet diyeceğim. Sovyet tarafı olduğu belli olsun. Bu garnizon artık Afrika biraz bekleyecek. Yeni bastığım adamları şeye vereceğim abi. Yeni bastığım adamları kesinlikle hızlıca İstanbul'da çıkartıp... Açma abicim, ayaklarım üşüyor. Teşekkür ederim.
Tamam canım.
Baba hava üstünlüğünü nasıl alayım ya da nasıl çıkarma yapayım? Çıkarma yapıyorlar bir yerden, evet. Onun sesini ben de duyuyorum da. Of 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 of. Adamlar vuruyor abi. Adamlar vuruyor. Yani hava kuvvetleri surları parçaladığı için Division Attrition daha az yesin. Güzel. Abi zamanında o hava kuvvetlerine gidecektik. De Türkiye'yim abi yani. Büyük bir ekonomik buhrandan çıktık. Buraya kadar gelmemiz bile mucize. Lan İngiltere savaşı kazanıyordun hani. Ben şunu anladım abi. Savaş zamanı herkes kendi götünün derdine düşüyor. Hani bir destek meslek bir şey. Japon Filipinleri aldı, Japon Filipinleri. Amerika. Bak büyüklerimiz ne derdi hep? Büyüklerimiz ne derdi? Yunan adalarını da tut. Tamam balım, tutayım. Büyüklerimiz ne derdi abi? Kavgayı ayırmaya girersen dayak yiyen sen olursun derdi, değil mi? Vallahi tam olarak öyle galiba şu an. Kavgayı ayırmaya gidersen dayak yiyen taraf sen olursun. Şu an böyle bir dayağımız var galiba chat.
Şevket'im hoş geldin balım. Oo Kaan hoş geldin kankam. Fighter'ı araştıracağım ya. Fighter'ı araştıracağım ya. Gideceğim abi. Gideceğim, gideceğim. Uçağa gideceğim mutlaka da. Artık daha fazla adam basmamam lazım. Hacı siz hızlı gelin. Hızlı gel. Hızlı gel 15'li. Hızlı gel. Buradan hemen şu adamları al. Burayı 24'e tamamla. Öteki 7 sen de şuraya git. Burayı 24'e tamamla. Ne Sovyetlerin oradan dayak yiyelim ne buradan dayak yiyelim abi. Yürü sınırlara, yürü sınırlara. Bu adamlar bizi yormaya çalışıyor abi. Manpower'ımız falan bittiği an ayvayı yedik. Umarım kırmızı yanmaz buralar. Sürekli onarım yapılıyor da burada. <laughs> Adamlar onaramıyor surları falan, onaramıyor. O hava kuvvetlerini falan almak lazım abi. Müttefiklerin burada 800 uçağı var aslında yani. Amerika falan uçakları getiriyor da buraya fayda etmiyor ya. Sivil fabrikalar boşta değil aslında. Şu an tamirde. Fokusu askeri alım yerine free repair'ı alabilir miyim? Abi repair'a. Tamire fokuslan. En azından İstanbul'a, Bursa'ya bir şeyler. Babacım kırılıyor, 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 kırılıyor. Sadece İstanbul'a, sadece İstanbul'a. Bursa'yı bırak, sadece biri İstanbul'u tamir etsin, öteki İstanbul'a savaş uçağı bassın. An meselesi. Devrilmemiz an meselesi abi. Yunan gitti. Yunan gitti arkadaşlar. Koca map'te tek kaldık. Yunan gitti. Tamire anca yetişiyorlar. Evet. Anti-air, ilk anti-air craftlanıyor. Az kaldı ama abi surlar falan kırılıyor yani. Surları tamir etmezlerse biz burada dayanamayız. Biz burada dayanamayız. Şuradan geri itilmememiz lazım. Geri çekilmememiz lazım. Abi ölüyoruz. Bir 3 adam falan ver kenara. Benim bu savaşı var ya an ve an takip etmem gerekiyor. Ya bir şey soracağım. Bana niye desteğe gelmiyorsunuz ya? Abi niye burada dümdüz şey muamelesi görüyorum? Eurofighter'a üvey evlat muamelesi görüyorum ya. Lan kaç tane division'ınız var?
465 division var. Bunların 146'sı benim. Koskoca Amerika'nın 124 division'ı var. Ve onlar nerede şu an? Base'inde division'ı yok. İngiliz'in orada değil mi? İngiliz'in orayı garnizonluyor. Evet, İngiliz'in orayı falan garnizonluyor abi. Nerede? Ordularınız nerede? Ordularınız. Ordularınız nerede birader ben? Ben niye bu sefer kaybeden taraftayım ya? Ben hep kaybeden taraftayım gerçi. Amerika arkanla rahat ol. Kardeşim olamıyorum. Olamıyorum kardeşim. Oyunu ilerleteceğim. Kusura bakmayın ya. Bir yandan çorba içiyorum. Çorba içerken de bir yandan hani böyle bir nutkum tutuluyor biliyor musun? Askerlerin organizasyonları falan yüksek aslında ama İstanbul'dan geri çekilmek istemiyorum ya. Organizasyonları falan yüksek aslında. Hani bir tık geri çekilsek falan toparlarız. Bak anti-air basılıyor. Anti-air birinci kademe hiç etki etti mi? Adamların 700 tane bombardıman, 700 tane fighter burada. 700 tane fighter burada heriflerin. Bizde kaç adam burada? 1000. 1000 uçak burayı alamıyor mu abi bu hava sahasını? Ha? Ha şöyle, ha şöyle tamam. Biraz bombardımanı falan kesin, surları murları tamir edelim ya. Abi sabaha kadar vuruyorlar. Lejyoner Romanya'nın aşağı yukarı 500 bin askerini kesmişiz. Bak 470 bin. Almanların 250 bin askerini kesmişiz. Macarların 100 bin askerini kesmişiz. Şu an ağırlıklı olarak bize Romanyalılar ve Almanlar köstürüyor. Romanyalı ve Almanlar köstürüyor abi. Abi devrileceğiz, devrileceğiz, devrileceğiz. Biraz şuraya yardım edin ya. Abi inanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Surları tamir, surları tamir. Üretimi salla, surları tamir et. Abi uçak, ne olur uçak. Bir tane ilk uçağı bile keşfetsek ne olur uçak ya. Heh, fabrikalarda strike var bir de. Çok iyi oldu bu. Peki şöyle bir şey yapsak. Aha ayvayı yiyenzi. Ayvayı yiyenzi. Adamlar bize gömüm gömüm gömüyor. Bir yerden ordu çekme imkanım yok mu benim ya?
Abi acil durum ilan ediyorum. Acil durum ilan ediyorum. Garnizonlar. Acil durum beyler, sadece limanlara yöneliyorsunuz abi. Sadece limanlara yöneliyorsunuz. Normalde 12 asker yetiyormuş. Ben burada 24 bırakacağım. Bir 25 değil de 26 bırakacağım. Şu 24'lüğü ver. 24'lüğü İstanbul'a ver. Numan Gök komutasındaki bu 24 birimlik köylü ordusu. Diğerlerine nazaran köylü. Hemen hemen surlara abi. Hemen surlara koş. Koş. Bütün limanları tutmayacağım. Sadece şeyleri tut. Limanları tut. Bütün toprak parçalarını tutmayacağım. Limanlara 12 diyordu. 26 birim adam bıraktım. Koş, yardıma koş abi. Biz buranın onarımını falan anca bitiririz zaten. Yardıma koşmalı ordu. Anti-air falan fulleniyor yavaş yavaş. O strike kötü oldu. Strike bizi bizden aldı. Ve Berke Gündoğdu hedef Kızıl Elma mı demiş. Hedef hayatta kalmak Berke'cim. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Ve özür dilerim yani alert ötmedi galiba. Kusura bakma, bir sıkıntı var gibi. Hedef hayatta kalmak kanka. Allah'ın izniyle hayatta kalabilirsek şunun karşısında. Çünkü bu ezildi. Müttefik de tırt çıktı. Kimse bizi korumaya gelmiyor. Hayatta kalabilirsek hayatta kalmaya çalışacağız kankam. Hedefimiz bu. Poland bizden arkadaşlar. Poland pardon, Alman'dan. Poland Alman'dan. Tamam, garnizon tümeni burayı rahatlattı gibi. 1942'ye geliyor silahları falan. Tamam o zaman ben onu hallederim bir şekilde yayın sonu. Hop şunu şöyle alalım. Mısır'da düştü. Arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar abi. Aşağıdan aşağıdan geliyorlar. Yani hangi birine yetişeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. İstanbul'da supply yok. Yani İstanbul'un bütün yolları falan kırıldı. Yollarla alakam yok benim. Ben sadece surların tamir olmasını istiyorum. Surlar da kırıldı komple. Surlar da kırıldı komple. Yani çok tatsız olaylar yaşanıyor şu anda. Ki anti-air da basıldı. 5 tane anti-air'ımız var ama adamlara etki etmiyor abi. Bir şekilde o hava kuvvetlerini basıp hava üstünlüğünü almamız lazım. Ki alırız, alırız, alırız. Her yerden 2-2-2-2 fabrika çekip böyle çok koordineli bir şekilde dalarsak alma ihtimalimiz var ya. Frontline yap, rahatlarsın. Bir saniye. Evet. Biz şu an bunları geriden tutuyoruz. Çok haklısın, çok haklısın. Bu backline'dı. Ay, Yunan falan vardı ya kenarda. Ondan gitmediydik. Şöyle herkes bir sınırlara gitsin. Oh Allah'ım çok şükür ya.
Evet. Bu muhtemelen bizim açılışımız oldu abi. Bu bizim açılışımız oldu. Romanya'nın 570 bin, Almanya'nın 400 bin. Güzel, güzel. Adamların askerlerini kesiyoruz da adamlar da bize bir köstürüyor. Peace konferans mı? Sovyetler kapitüle edildi. Geri çekilir misiniz hocam? Sayın ordu, sayın ordu. Merhaba. Abi herkes geri çekilebilir mi? Eyvallah. Geri çekil buraya. Boş ver. Bir toprak için surlu yerleri terk etmeyelim. Ne oldu şimdi? Norveç'ten aldığımız alüminyum da bitti. British Malaya'dan geliyor 7 tane. Ne zor bir şeyin ortasındayız ya. Abi Elaylardan tek geriye kalan biziz. Biz de ölüyoruz. Aha Almanlar falan ilerliyor vallahi. Aha ilerliyorlar abi. Aha ilerliyorlar. 26. Hocam. Sökül. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik abi. Ayvayı yedik. Suriye'den geliyor elemanlar. Ayvayı çok fena yedik. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Umarım İngiliz şey yapar yani. Umarım İngiliz rahat tutar orayı. Kardeşim iki tane fazladan asker var. Duracak artık o. Abi yürü. Abi yürüyemiyor. Yani bir tane bile ülkeye şey bırakamadık abi. 93.000 manpower. Biriksin de service by recruitment ilan edeceğim ya. Zorunlu servis ilan edeceğim. Zorunlu askerlik ilan edeceğim. Ben böyle bir savaş görmedim arkadaş. Hani Amerika birader? Ve buna daha fazla alüminyum gerekiyor. Alüminyum da gerekiyor, lastik de gerekiyor. Al başına belayı. Alüminyum yetmiyor. Şuradan yediğim eksiği kapatabilmek adına free trade'den bir parça düşürsem mi? Bak limitliye falan getirelim yani. Ekonomiyi kapatamıyoruz da. Limitliye getirelim. Şu an çünkü o lüksümüz yok.
Evet, var olan limitli kaynakları da münasip yerlerimize montalarız artık. Surları fullemeye oyna. Surları fullemeye oyna. Oranın yarılmaması lazım. Alüminyum gelmiyor. Nereden temin edeceğiz biz bunu ya? Amerika'dan niye alamıyorum ben? Arkadaşlar ölüyoruz. Ölüyoruz. Bunlar da bizi buraya vura vura gömmüşler. Vura vura gömmüşler. 35 asker mi? Bu askerler ne ara harap oldu ya? Tamam, anlaşıldı, bu önlenemez bir şey yani. O dayağı yiyeceğiz abi. Bu önlenemez bir şey. Yardıma gelmezlerse buradaki tek müttefiklerini de kaybedecekler. 27 olmaz. 27 olmaz. 1, 2, 3. 3 adamı çıkar. 11. 11 adamı çıkar. Buradaki garnizonu al. Buradakileri birleştir. Şuradan yeni bir kumandan al. Bunu promotla. Bu Maraşel arkadaşla gel buraya. Öf. Şöyle bir şey yapmanı istiyorum. Buradaki ikiliyi al. Sadece kendi sınırını. Sadece kendi sınırını gel. Gel çık oradan, çık çık. Çık oradan. Abi müttefikler hiç yardım etmiyor ya. Müttefikler gerçekten hiç yardım etmiyor. Şu an yani harbiden bitik vaziyetteyim. Adamlar hiç yardım etmiyorlar ya. En ufak bir yardım yok. En ufak. İsimsiz kahraman. <laughs> Teşekkür ederim. Neden Türkiye oynadığında hiç burnun boktan çıkmıyor demiş. Yanlış kararlar veriyorum çünkü. Tutabilirsek ne ala, tutamazsak hapı yuttuk. Hayır, şu an yiyeceğim var ya, ufacık bir çıkarmaya bakıyor bütün hayatım. Haftalık 5 uçakla da eminim Alman'ın hava kuvvetleriyle kapışacak kadar güçlü olurum. Dayı bak. Sen yurdu koruyorsun abi, tamam mı? Kendi yurdunu koruyorsun. Koş. Koş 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 koş. O bahaneyle Hatay'da bize verilseydi bari. Abi şu an korkutucu şeyler olduğunun gayet farkındayım.
Yani sur falan basmaya çalışıyoruz da nafile nafile. Sur falan basmaya çalışıyoruz nafile. Irak'ta kapitüle edildi. Lan ne olur biri yardıma gelsin abi. Abi abi gittik. Gittik. Gittik baba. Gittik, yapacak hiçbir şey yok. Yani orayı tutmaya bir ordu yollayayım diyeceğim de. Hani İngiliz'in üstünlüğü? Ya bari denizleri tut. Bari denizleri tut abi. Bari denizleri tut ya. Bari denizleri tut ya. Hiç mi bir şey yapmadın arkadaş? Hiç mi bir şey yapmadın ya? La bari denizleri tutar insan. Hiçbir şey yapmıyorlar. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorlar ya. Yani Amerika burada. Hani abi daha Afrika falan adamların ellerinde. Ben yenileyim bu arada. Fark etmez. Ben oturup izleyeceğim neler yapacağını. Ve Josan'ı 50 lira <laughs> gönderip üzülmüş. Abi gerçekten ben de şu an o üzgün surattayım ya. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Ben de şu an gerçekten o üzgün surattayım. Tuttuk da toparlandık. Vermedik ülkeyi arkadaşlar. Vermedik ülkeyi. Daha durun. Daha durun. Bismillah. Daha vermedik ülkeyi ama yani şurada böyle bir tane bile yabancı askerin savaşmayışı. Bak bir tane savaşıyormuş, pardon. Bir tane savaşıyormuş. Abi şu arkadaş buraları bir tutacak mı? Bir yerde bir dursalar frenleyeceğim de üzerime doğru ne kadar asker geldiğinin bilincinde değilim artık. Yani nereden adam götüreyim oraya? Nereden adam götüreyim? Nereden adam söksem oradan girecekler. Uf, beşer beşer onar onar adam geliyor. Beşer beşer onar onar adam geliyor abi. Abi hiçbir yere dalmayın. Lütfen gidin ülkeyi tutun ya. Evet tut onu, tut onu, frenle onu, frenle onu. Frenle onu, helalim var. Yok, vuruşa vuruşa kaybedeceğiz abi ülkeyi. Baksana İtalyanların tankına. İtalyanların tankına bak abi. Bir yanda İtalyanların tankı. Bir tane bile asker yok. Bir tane. Bir tane bile Amerikan askeri yok burada. Nerede askerlerin? Bak bir bu. İkinci tank geliyor. Asker yok abi adamın. Adamın askerleri yok. İngiliz'in orada garnizon atıyor bak. İngiliz'in orada garnizon atıyor. Babacım getirsene şu orduları. Sıcak savaş cephesi var burada. Adamlar ağlatıyor bizi adamlar. Vallahi başkente giriyorlar. Biz %22 stability ile çok iyi dayandık ya.
Tamam, kapitüle olduk abi. Teslimiyeti verdik. Yani kim geldi? Switzerland Elaylara mı katıldı? Oğlum manyak mısın? Niye böyle bir şey yaptın? Manyak mısın lan? Evet arkadaşlar, İsviçre intihar ediyor. İsviçre intihar ediyor. 1080p izle, Full HD izle. Başkent İstanbul'a taşındı. Ya Kral, şimdi yapacağınız hamle ne biliyorsunuz mu? Şimdi yapacağınız hamle ne biliyorsunuz mu? Abi gel İstanbul'u tutun. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Yürü. İstanbul, İzmit. Şuradaki elemanlar da kaldı orada öyle. Armut gibi kaldık gerçekten. Armut gibi. Abi çekil şuraya, bir adamlar gelsin de. Trabzon'un kıyıya kaçıyorsunuz. Aslan parçaları. Batum ve Trabzon'u tutuyorsunuz. Yürü. Yürü yürü yürü. Batum ve Trabzon limanlarına. Batum ve Trabzon limanlarına. Buradakiler öldü. Buradakilerin nefes alabileceği bir limanı kalmadı. O garnizon ordusu garanti öldü yani. Belki şunlardan Trabzon ve Batum'a kaçan olursa hayatta kalan olabilir. Ya da Trabzon ve Batum'dan vazgeçtim abi. Herkes Trabzon'a. Herkes Trabzon'a koş. Kaçabilen Trabzon'a kaçsın. Savunabilen gelsin burada İstanbul'un gerisini savunsun. Şu an vatan millet Sakarya abi. Adamlar elimizden aldı. Adamlar elimizden söküp aldı. Yani silah tedariğini bir şekilde sağlarız politikalardan. 100 günde bir silah tedariği alırız da sadece elimizde İstanbul kaldı abi. Ne kırılanlara müdahale edebileceğiz ne yeni yapılanlara müdahale edebileceğiz. Şöyle malak gibi kaldık böyle. Kaynak falan da bulamayacağız büyük ihtimalle. Abi Trabzon'a kaç. Trabzon'a kaç. Kaçabilen bütün ordular Trabzon'a. Batum'u da aldılar. Alttaki ordular da yedi kendini. Çok fena bittik abi. Çok fena bittik. Bir 24'lük ordu yaşamaya devam edecek en azından. 48 önde savunuyor. Bir 23 de arkada savunuyor. İzmit'in orada. Düzce'yi de al lan. Düzce'yi de al dur. Şurayı şöyle savun. Şurayı şöyle savun. Sen de merhaba. Hacı abi sen de şöyle savun burayı. Daha ne yapacaklar bana daha? Ve Hasan Babuş, beyefendi iyisinizdir inşallah. Hadi gayret kazanırız demiş. 2 lira göndermiş. Hasan'cığım çok çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Vallahi hayal dünyamızda neleri kazandığımızı bilmiyorum da aha kapitüle edildik abi.
Dayanamadı ülke baba. Gittik. Bütün ordu terhis edildi. Ve bitti abi her şey bizim için. Yaşadığımız hiçbir yer yok ki. Ülke nerede kalkınacak abi? Hocam ülkeyi nereye park edelim? Elimize verdi. Bence şu tarihten sonra alalım Observer'a izleyelim yani yapacak hiçbir şey yok. Alalım Observer'a izleyelim bakalım savaşı kimler kazanacak.